Kokusuna doyum olmayan <coughs> gerçekten bir de bulatı. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü video bir tık öğretici bir video olacak. Bugün kanalda hiç karşılaşmadığınız bir yem olan madyayı kullanacağız. Kokusuna asla doyum olmaz. Sakın koklamaya kalkmayın. Dolapta buzlukta uzun süre bekleyebilen, böyle küçük konteynerlarda taşıyabileceğiniz çupra gibi, ısparoz gibi hayvanların çokça sevdiği küçük etli ama kırılması gereken ve biraz uğraştıran yem madya. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi şu görmüş olduğunuz yemin adı madya. Şöyle kabuklu sert bir yapısı var. Ve içinde madyanın kendisi yaşıyor. Bunu taşla kırarak içindeki madyayı çıkartıyoruz. Kesilmesi gereken kısmını kesip oltanın ucuna takıp kullanıyoruz. Bunu çupragiller, ısparoz, sargoz bu tür balıklar çokça sever. Eğer daha önce gördüyseniz ve ne olduğunu ya da nasıl kullanıldığını bilmediğiniz için kullanmıyorsanız bu video on numara bir video sizin için. Şimdiden beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız, bir de abone olursanız tadından yenmez. Hadi videoya geçelim. Umarım her şey yolundadır. Şimdi meraya ilk geldiğinizde madya kullanacağınız zaman hafif irici bir taş aramanız gerekiyor ki bunu kırasınız. Şimdi ben de yerlere bakınıyorum. Şöyle avucuma sığabilecek güzel bir kaya parçası buldum. Hemen alalım. Tamamdır. Şimdi bu maddeyi kırarken yapacağınız en kötü şey insanların oturabildiği yerlerde kırmanız. Bu oldukça kirli bir yem aslında. Yani esasına bakıldığında şimdi kırınca göreceksiniz. Ve biraz da renkli bir şey. Mor rengine boyuyor kırıldığı yerleri. O yüzden insanların oturabileceği yerlerde kırmazsanız çok iyi olur. Şimdi sertçe vurun, korkmayın. Böyle bam diye vurun. Birkaç yerinden daha kırabilirsiniz. Elinize dikkat edin. Tamam, gördüğünüz gibi oldukça sert. Şöyle sert, kolay kolay kesilmeyen, kolay kolay kopmayan bir midye yemi olarak karşınızda çıkıyor. Şöyle şurasını kurtarabilirsek yes. Vallahi çok güzel çıkardım. Bezinizi mutlaka eksik etmeyin. Ben eldivenlerimi kullanacağım şimdilik. Bez getirmeyi yine unutmuşum. Ee, tam şu kısmı beslendiği kumları vesaire topladığı yer, karaciğeri. Ee, burası yeniyor normalde. Tempura'da vesaire ama siz yemeyin şimdilik. Şu takılmayan kısmını attıktan sonra isterseniz denize de atabilirsiniz bu arada. Yani balıklar tüketiyor. Ama iğneye takılmadığı için takmadık. Bir de şu giriş kısmında sert bir kısmı var. Kapağı var. O kapağı da kopardıktan sonra elinizde takılmaya hazır. Bunu sörf avlarınızda ya da spin avlarınızdaki iğnelerinizde de kullanabilirsiniz. Şöyle takıp direkt kurt görünümü verip e, kullanabilirsiniz. Biz şimdi bunu ikiye böleceğiz ya da üçe böleceğiz. Bu şekilde takacağız.
Kalamayı ayarlamıştım. Şöyle takılışını da göstereyim. Bildiğiniz gibi benim klasik takımım. Ee, üç gram kurşunum var, boncuğum var ve iğnem var. Şimdi bunu biraz eti dikermişçesine, çok kolay kopabilen bir yem değil. Şöyle iğnenizi iyice gizleyin. Bu şekilde atın. Balık varsa ve hani etraftaysa gerçekten gelir. Çoğu balık çok sever. Hatta ısparozlar çok fazla tiftiği için bunu, çok fazla yediği için e, yem ipiyle bağlarlar çoğu zaman bunu atış, bunun atış yaparken. Bakalım. Şöyle iyi bir mesafeye atış yaptım. Umarım iyisinizdir. Bu video madya üzerine öğretici bir video gibi. Diğer yemleri de böyle bölüm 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 yapalım. Yani fikir çok hoşuma gitti benim. Düşünsenize mesela madyayı görmüşsünüz. Çok güzel bir yemdir bu arada. Hani yaz mevsiminde atıyorum işte mamun bulamadınız ya da işte favori yeminizi bulamadınız. Mutlaka madya deneyin. Hem görece ucuzdur hem de çok dayanıklıdır. Çok uzun süre kullanabilirsiniz. Geldi bu arada. Geldi. Güzel bir balık geldi bence. İyi bir vuruş geldi. Geldi geldi. Tiftiyor şu an. İp biraz daha gerilsin. Tasmalayacağım. Bak geldi geldi. Vuruşa bak. Misina'ya da yeni geçtim sayılır. Şeyi unuttum. Ee, Misina'nın kas hafızasını unuttum. Ama balık sağ olsun. Dur bakalım. Gel gel. Ah, ağzındaydı. Ağzından çıktı, yine batmadı. Tekrar bekleyeceğim gelmesini. Geldi sanırım. Geldi. Eğer görebiliyorsanız oltanın ucunu. Şu an tiftiyor. Hadi şöyle güzel bir tasmala. Al yemi. Şu an bunu yakalayamasak bile madyanın etkili bir yem olduğunu görün. Hadi. Yedin mi? Kayanın arasına mı kaçtı? Geldi yere. Birazcık bekleyeceğim. Mis oltanın eğilmesini bekleyeceğim. Misine birazcık esnek.
Geri geldi. Gördüğünüz gibi bak. Allah! <laughs> Kuş nasıl atladı suya? Daldı suya. Bu arada bir şey aldı. Bir, bir tane kefali gözümüzün önünde kaybettik. Şöyle bir atış tazeleyelim. Bakalım yem ne durumda. Evet, yem tiftilmiş. Gördüğünüz gibi iğne uç kısmına kadar gelmiş. Balık da çok güzel tiftmiş. Harika iş çıkarmış. E, temiz hali de bu. Gerçekten midye. Hani bu yenebilen bir şey. Öyle söyleyeyim size. Her ne kadar pis gibi dursa da, pis gibi görünse de bu Asya mutfağında çok fazla tercih edilen bir yem. Hatta işte midyeli makarna vesaire yapıldığında bunu da kullanıyorlar. Endonezya taraflarında da çok sık kullanılıyor. Şöyle aynı yere tekrar atmaya çalışalım. Bakalım denk gelebilecek miyiz? Umarım iyisinizdir. Ha, Madya'dan <laughs> ara ara konudan konuya geçiyorum. Kusura bakmayın. Takip edemezseniz videoyu sardırabilirsiniz. Geldi. Güzel çekiştirdi bu arada. Benzer bir harekette bulunursa tasmalayacağım. Bir kaya balığı yutmuş olabilir şu an. Bıraktı. Çok merak ediyorum o balığı. on dakikada sürse peşindeyim bunun. O bırakmadığı sürece ben de yakalamak için çabalayacağım bu balığı. Birazcık kaçıyormuş gibi yaptım. Çok az. Peşini bıraktı. Şöyle bir tur sardım. Yani yemi havaya kaldırdım. Kendime doğru birkaç tur sardıktan sonra tekrardan çökmeye bıraktım. Bunu çupra avlarında da yapabilirsiniz bu yöntemi. Mesela bir atıyorum bir dakika, bir buçuk dakika kadar beklediniz. Hiç vuruş gelmedi. Yapacağınız hareket şu. Şöyle kaldırdınız. Boşluğu, sağ, boşluğu sardınız ve yemi düşmeye bıraktınız. Bunu bir dakikada bir, işte iki dakikada bir yaparsanız çupra avlarınızda ve beklemeli avlarınızda çok verim alırsınız. Hani balığa yemi yedirmekten çok balığa yemi göstermek önemli.
Tekrar aynı yere atalım bakalım. Bir de madyada şöyle sihirli bir şey var. Madyayı ne kadar kullanırsanız, yani aynı yemden bahsediyorum, iğnenin ucuna taktınız. Benim gibi üçüncü atışınız mesela sudan çıkarışınız. Bunu ne kadar yaparsanız madyanın avcılığı o kadar azalıyor. Niye diye sormayın. Belki kokusu gidiyor. Belki atıyorum balığın gözüne... Aa, geldi bu arada. Tamam ama dediğim durum geçerli. Şimdi bizim buradaki balık şey, e, istisna. Dur bakalım. Hadi gel. Hava çok güzel, su çok güzel. Basınç birazcık düşmeye başladı. Ben hazırlığımı yaparken su biraz daha alçak, daha alçaktı. Biraz daha çekilmişti. Biz bu yemi değiştirelim. Dediğim durum bence başımıza geldi. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık şöyle kayanın altına falan atıp bir gobiçan arayalım. Mera ismi vermiyoruz ama tanıyanlarınız illaki olur. Sonuçta sır da değil. Şöyle kayanın altından geçireceğim. Geldi. Şöyle geçirelim. Makineyi kapattım. Bir gobiçana yedirelim. Bari yemimiz boşa gitmesin. Şimdi değiştireceğiz falan. Çok sessiz değil mi? Programa baktım. Sıfır desibel algıladığı için uyarı verdi. <laughs> Acaba mikrofon takılı olmayabilir mi hemşerim diye. Ah ah Gobiçan nasıl kaçtı? Bak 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 Gobiçan nasıl kaçtı? Kaçışını gördüm hayvanın. <laughs> Attığımız yerde Gobiçan varmış ve muhtemelen kafasına falan düştü, hayvan korktu kaçtı. Tamam. Şöyle bir kere daha ileri atış yapıyorum. Ondan sonra yemimizi tazeleyeceğiz. Şöyle yakın atış yaptım. Bakalım neler çıkacak. Umarım ses falan iyidir. Görüntü iyidir. Umarım siz iyisinizdir. Videonun burasına kadar geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu yem tanıtma serisini her yem için çekeceğim. Bulabildiğim her yem için püf noktalarını anlatacağım. Nerelerde kullanılır, nerelerde kullanılmaz, hangi balıkları e, daha çok hedef alabilirsiniz gibi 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 gibi.
Bunları bir liste yapıp kanalda yer vereceğim. Havalar ısındıkça değişik yemleri de kullanma şansımız olacak. Bu arada laf arasında bir tane daha atış yaptım. <laughs> Havalar ısındıkça değişik yemleri kullanma şansımız olacak. Ben zaman ilerledikçe ehliyetimi almış olacağım ve değişik meralara gideceğiz. Yani ama işin özü daha değişik yerlere gidip daha farklı balıklar peşinde koşacağım. Atıyorum kefale gideceğiz, ekmek alacağız, kefale gideceğiz. Hafif takımla kefal avlayacağız. İskorpit kovalayacağız sadece. Spin takıma geçeceğiz. Jig atacağız, popper atacağız, elimiz boş döneceğiz. <laughs> Sonra normal spinle yengeç alırız. İskele altına yengeç atarız vesaire vesaire. Tek yapmanızı istediğim şey birazcık sabretmeniz. Yani kış aylarında ben kanalı açtığımda da kış ayıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ilk videoyu Ekim ayında yükledim. Ya da o civarda yükledim çünkü kıştı ve mamun yoktu. İzmir kıyıları bu mevsimlerde balık yapmıyor arkadaşlar. Tek tük. Şansınız varsa ve balık oradan geçiyorsa o balığı alıyorsunuz. Onun dışında alamıyorsunuz. Ee, havalar ısındıkça, şimdi Ocak ayındayız. Şubat, Mart'a geçtikçe işte ısparoz gelecek, sular ısınacak vesaire. Bakalım balık yasağı kalkacak mı? Biliyorsunuz Körfez'in iç kısımlarında balık tutmak yasak. Kesinlikle yasak. Para cezası var. Hani zabıta falan hiç acımıyor. Haberiniz olsun. Bilmiyorsanız kanaldaki short kısmına gidip aman diyeyim takımı falan kaptırmayın. Şimdi yemimizi yenileyelim. Şu maddeyi de koparıp atalım. Bigo biçen geçerken yesin. Hı. Kamerada da gözüküyor. Çok güzel. Şöyle kalınca bir şey takıyorum ki balık gelsin. Bunu isterseniz daha ince ip şekline getirebilirsiniz. Ee, yem ipiyle sarıyorlar. Çünkü balık yapan mevsimde bu yeme her balık geliyor. Şuraya atış yapalım. Oynak gördüm. Bakalım bir balık yakalayabilecek miyiz oynaktan? Bu videonun bir benzerini yaz mevsimi geldiğinde de çekeriz. Yani yaz mevsiminin gelmesini, işte ısparozların gelmesini falan hani dört gözle bekliyorum. Balık tutmak çok güzel, çok güzel bir ivme yakaladığımı düşünüyorum. Mesela av, bir yere gidiyorum avlanmaya. O Engin hoş geldin falan yapıyorlar. Çok güzel bir şey. Hani yabancı olduğum ama çok güzel bir duygu. Engin abi fotoğraf çekilebilir miyiz diye gelenler vardı. Selam olsun. Çok hoş bir duygu. Denk gelirseniz ve böyle bir şey isterseniz hani söyleyin, çekinmeyin. Seve seve fotoğraf çekiliriz. Şöyle iyice uzağa attım. Çok güzel gitti. Bir otuz beş metreyi vurduk bence.
Şöyle misinanın boşluğunu aldım. Misina gördüğünüz gibi, bilmiyorum kamerada çıkıyor mu? Hem gri renk hem de sıfır on beş. Bu arada çekerleri falan on numara. Bakın sponsorlu değil ama Stroft'un misinası. Pahalı olmamasına rağmen bulmanız çok zor. Bulursanız kaçırmayın. Balık geldi. Çekiştirme var. Gördüğünüz oltanın ucuna bakın. Umarım net gözüküyordur. Yiyor ve bırakıyor. Ağzını alıp götürmüyor yemi. Biraz bekleyeceğim. Bir hamle daha bekleyeceğim. Belki etrafını kolaçan ediyordur yemin. Şöyle birazcık kamışın ucuyla yemi hareket ettirdim. Boşluğu tekrar aldım. Tepki yok. Belki bir yere düşmüştür yem. Şöyle yemi kaldırdım, havalandırdım. Boşluğunu aldım. Bakalım gelen olacak mı? Ya o balık ne ya? Bak, bak o balık teminki balık. Hani ya da hemen hemen aynı boylarda. Bu arada önümden çok güzel kefaller geçiyor. Şu sürünün güzelliğine baksanıza. Umarım kameraya net bir şekilde çıkıyordur. Olabildiğince görüntü kalitesini arttırmaya çalışıyorum. Hani iki K'da video çekiyorum. E, bitrate'i de çok yüksek ama YouTube bir şekilde bozmayı başarıyor. Geçen şey videosu vardı ya bizim. Naz yapan çupra. Ben o videoyu beş kere yükleyip sildim. Ses var. Yani edit programından çıkarıyorum. Ses var. Kulaklık takıyorum. Ses var. Farklı bir oynatıcıda deniyorum. Ses var. YouTube'a yüklüyorum. Ses yok. Hani video, sırf bunun için algoritma bozuldu. Gerçekten bozuldu. O video çok güzel izlenecekti. İlk yüklediğimde hani insanlar ses yok, ses yok yazıyor. Diyorum Allah Allah, yani bir yere kadar var, bir yerden sonrası yok. Saçma sapan böyle rastgele kendiliğinden çözülen bir sorun. Umarım hiç karşılaşmam. Şöyle uzaklara atalım. Çok güzel gitti ha. Bak. Bu arada kullandığım kurşunları ya da boncukları ya da iğneleri temin etmek isterseniz Balıkçı Adası'na gerek internet siparişleri gerek İzmir Konak tarafındaysanız giderek ve Engin Sama'dan geliyorum, Engin Sama gönderdi, işte Engin'le, işte Engin sayesinde geldim buraya vesaire derseniz hem siz iyi fiyatlardan güzel ürünler almış olursunuz. Çok alakalı, çok bilgili ve ürün yelpazesi çok geniş bir yer. Çok iyi insanlar. Ee, sizlere mutlaka yardımcı olacaklardır. İşte Engin Sama'dan geldik, Engin Sama sayesinde gördük sizi falan. Eminim ki yardımcı olacaklardır. Haberiniz olsun. Tam olarak açıklama kısmına adreslerini bırakıyorum. Vallahi makine de iyi adam oldu. Gerçekten, ooo, ha. Gerçekten çok korkunçtu, böyle makineyi kaybedecek gibiydim.
Hani kullanılmaz hale gelecek gibiydi. Toparlandı çok şükür. Memnunum şimdi. Bizi götürsün de bakalım. Ama bunun yerine alabilecek daha iyi bir makine de düşünemiyorum. Mesela Sierra, Sienna var bende beş yüzlük. Bence bunun kadar yakışıklı değil. Öyle söyleyeyim. Çünkü güzel bir makine biliyorum. beş yüzlüğü var hem de. En az bunun hani Daiwa Legalis'in binliği kadar misina alıyor. Hiç abartısız. Mesela o Allah bir şey geliyor bu arada. Çöp muhtemelen. Ne bu? Madya ile madya yakaladık. Güzel. Ha, gördüğünüz gibi madya ile madya ile avlanmak böyle bir şey. Eti sert. Sülneze benzer ama daha serttir. Muhtemelen tadı güzel. Çünkü çok fazla insan tüketiyor bunu Asya tarafında. Biz de yaparız. Güzel toplanmışını bulursak biz de mutlaka sashimi şeklinde deneriz. Ben de fazlasıyla merak ediyorum. Sierra'yı buna, hani bunu da kullanmak için aldım ama arkadaşlar Legalis'in de yakışıklılığına bakar mısın? Şu kalama sesine falan bak. Açayım biraz. Bak. Şöyle kalamayı açayım. Duy. Çok güzel değil mi? Ben bu sese aşığım mesela. Legalis'in bu görüntüsüne aşığım. Siyah üzerine sarı detaylara bayılıyorum. Ve Nomura'yla da çok güzel gidiyor bu arada. Sienna bence Legalis'ten mekanik ve atış mesafesi vesaire, ip alımı vesaire gibi konularda çok daha iyi olmasına karşın çok yakışıklı olduğu için bunu kullanıyorum. Sizlere de söyleyeyim. Şimdi madya ile balık alamadık ama aksiyon gayet iyi oldu. Gördüğünüz gibi hani balıklar çekingen, yoksa ne madyanın ne benim bir suçumuz yok. Şöyle kaya atlarını birazcık deneyelim. Şöyle bir gobiçan bulmaya çalışalım. Şöyle bakalım. Güzel bir gobiçan. Bak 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 nasıl kaçtı bak. Peçete tuttuk. Şimdi özet geçecek olursak, videoda çok da uzatmamak adına özet geçecek olursak, madya harika bir yem, çok dayanıklı, her yere taşıyabileceğiniz, buzlukta dondurabileceğiniz ve kıracak bir taş bulduktan sonra çoğu balığı yakalayabileceğiniz Harika bir yem. Çok güzel kokulu bir yem. Şöyle bulursanız şöyle derin bir nefeste koklayın. <laughs> Allah. Şöyle madya alırsanız kutusunda şöyle derin bir nefes alın. Kutusuna doğru. <laughs> Eminim ki bir daha koklamak isteyeceksiniz. <laughs> Sülnez'e benzeyen böyle midyeli bir yapısı var. Dediğim gibi böyle böyle avantajları var. Bunu sörf avlarınızda kullanabilirsiniz. İşte atıyorum spin oltanızla yemli av yapıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Bunu böyle daha küçük boyutlara getirip e, daha küçük iğnelerinize de takabilirsiniz benim gibi. Tatlı suda nasıl bir performansı var gerçekten bilmiyorum ama mutlaka iyidir. Çünkü hani midye kokusu balığı çeker. Ee, onun dışında diyebileceğim başka bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar da geldiyseniz abone olup yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.